Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Windows onda format atmadan bilgisayarınızı nasıl sıfırlarsınız bundan bahsedeceğim. Bu yöntemi kullanabilmek için tabi bilgisayarın arayüzüne erişiyor olabilmeniz lazım. Yani bilgisayarın şu ayarlar menüsüne bilgisayarı açı, açıyor olabilmeniz lazım. Öbür türlü bilgisayar hiç açılmıyorsa veya hata ekranları geliyorsa U S B'den format atmanız daha iyi olur. Öncelikle bilgisayarımızı açar açmaz bakın şöyle başlat çubuğuna sağ klik yapıp ayarlar kısmına ulaşıyoruz. Veya başlat menüsüne ayarlar yazarak da ayarları açabilirsiniz. Yani şu ekran, ayarlar ekranı. Ayarlar açıldıktan sonra bakın burada sol kısımda Windows Update, teslim iyileştirme, Windows güvenliği, yedekleme, sorun gider ve kurtarma gibi seçenekler var. Biz gelip bu kurtarma seçeneğine tıklıyoruz. Kurtarmaya tıklıyoruz. Burada kurtarmaya tıkladıktan sonra sağ tarafta bilgisayarı sıfırla diye bir seçenek var. Bilgisayarı sıfırla altında başlayın butonu var. Başlayın butonuna tıklıyoruz. Burada bilgisayarınız iyi çalışmıyorsa sıfırlamak işe yarar diye bir metin var. Burayı da okuyabilirsiniz. Başlayın'a tıkladıktan sonra karşımıza iki seçenek çıkıyor. Dosyalarınızı saklayarak sıfırlama ve her şeyi kaldırarak sıfırlama. Şu alttaki seçenek fabrika ayarlarına döndürüyor. Biz bunu kullanacağız. Üstteki seçeneği kullanarak sadece bilgisayarınızdaki programları, uygulamaları ve ayarları kaldırırsınız. Kişisel dosyalarınızı silmeden yapar bu işlemleri. Ee, sıfırlamış olursunuz bilgisayarınızı. Burada her şeyi kaldırıyor. Bilgisayar ilk gün aldığınız gibi oluyor. Tabi diskte bazı şeyler saklanıyor. Ne kadar format atsanız da diske yazılan bir şey geri kurtarma programlarıyla geri döndürülebilir. Bu alttaki seçenek ile her şeyi sıfırlarsınız. Tüm kişisel dosyalar, uygulamalar, ayarlar kaldırılır. Biz bu alttaki seçeneği kullanacağız. Buraya tıklıyoruz her şeyi kaldır seçeneğine. Daha sonra karşımıza böyle bir seçenek geliyor. Bilgisayar hazırlanıyor. Bu işlem uzun sürmeyecek diyor. Daha sonra karşımıza bu bilgisayarı sıfırlama ayarı geliyor. İsterseniz burada ayarları değiştir butonuna tıklayıp verilerin silinmesi, dosyaları kaldırır ve diski temizler. Birkaç saat sürebilir ancak dosyaların kurtarılmasını zorlaştırıyor şu ayarları değiştirip tıkladınız. Bunu açtıktan sonra onayla derseniz tüm verileriniz gidecek. Fabrika ayarlarına dönecek. Yine bilgisayar tıkladıktan sonra şurada onayla dedik. Yine bilgisayar bir hazırlık işlemi yapıyor. Bekliyoruz. Ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Sıfırlama işlemi bilgisayardaki tüm kişisel dosyaları, kullanıcı hesaplarını kaldırıyor. Ayarlarda yapılan değişikliklerine gidiyor. Bilgisayarınıza yüklediğiniz programlar, uygulamalar siliniyor. Sıfırlaya tıkladığımız zaman sıfırlaya tıklıyoruz. Sıfırlama hazırlanıyor. Ve burada bekliyoruz. Bekledikten sonra böyle bir ekran karşımıza gelecek. Bilgisayar sıfırlanıyor diye. Bilgisayar sıfırlanıyor yine burada. Burada beklemeniz gerekiyor biraz tabii bu işlemleri. Daha sonra böyle bir ekran çıkıyor. Bu biliyorsunuz ki bilgisayarınızı ilk aldığınızda kurulum sırasında karşınıza çıkan kur-, ekran, Windows kurulum ekranı. Türkiye'yi seçtik, evet dedik. İstediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz. Klavye dili olarak Q'yu seçtik, evet dedik. İkinci klavye seçmeden atla dedim bu işlemi. Burada şimdi kurulum yapılıyor. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz.
Ee, kişisel bilgisayar olarak kullanacağız. Hesaba da gir-, girebilirsiniz buradan yine bir. Tabii biz burada çevrim dışı hesap kullanıyoruz. Çevrim dışı hesapta sınırlı deneyime tıkladık. Ben çevrim dışı hesap yapıyorum genelde. Burada bir maille hesap açmıyorum. İsterseniz açabilirsiniz. Burada sınırlı deneyimle devam ediyorum. İsim kısmına admin yazıyorum ya da kendi isminizi yazabilirsiniz. Mustafa, Ahmet, Ali. İleri diyorsunuz. Parola giriyorsunuz. Parolanızı unuttuğunuzda güvenlik sorularıyla parayı, parolayı kurtulabilmeniz için güvenlik soruları seçip bunları yanıtlayın. Ne oluyor? Parola unutursanız güvenlik sorularıyla parolanızı sıfırlayabiliyorsunuz. Etkinlikleriniz eşitlensin mi? Hayır veya evet diyebilirsiniz. Bunları kapatabilirsiniz isterseniz. Evetleri sonra kabul edersiniz. Kabul et deyip buraya geçiyoruz. Bilgisayar bekleyin diyor. Merhaba diyor. Her şeyi bize bırakın diyor. Sonra Windows kurulumu bitiyor. Windows kurulumu bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yani ayarlar altından şu seçenek ile bilgisayarınızı format U S B'si hazırlamadan, flash bellek olmadan kendi ayarları üzerinden sıfırlayabiliyorsunuz. Genellikle kimlere ihtiyaç oluyor? Bilgisayarını birine vereceksindir. Ee, veya şirket bilgisayarını kullandığını sıfırlayıp öyle vermek istiyorsun. Kolayca bu şekilde elinde flash bellek olmadan sıfırlayabilirsin. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal. Umarım faydalı olmuştur.